Herkese bulunduğu zaman dilimine selamlar. Bugün Fortnite 0 inşa maçımda bana eşlik ediyor olacaksınız arkadaşlar. Görevlere yine kaldığımız yerden devam edeceğim. Biraz cheat takılacağız. Bakalım önümüze aksiyon düşerse de fightlarız. Onun harici şu görevin son ayağı kalmış. Kadim kule konumlarından bir şeyler toplatıyordu bize. Sonrasında ne görev verecek bakalım. Burada chestmes bir şey de var mı bari? Bir tane silah milah bir şey de olsun kankam. Yanımızda bir tane planörlü ekip var. Şuraya gidelim. Bir yandan görevi okuyalım. Burası değil kanka. Çökmüş akademi bir ateş akademi bilmem neyi kullan. Tamam. Yanımızda 3. Dünya Savaşı çıktı. Buradaki fight'e bir bakalım. Oradan olmadı şeyle uçarız. Ne onun ismi? Buradaki gayzerle uçarız. Tamam.
Bir an aha bayıldık dedim ama güzel topladık. Bunu bir alalım arkadaşlar. Nerede biri zepline'la uçuyordu sanki. Falan da atılmış. Artık defolup gidelim ya. Yeter. Şöyle bir... Abi keşke ışınlanmasaydık. Neyse artık yapacak bir şey yok. Orayı bir lootlamak isterdim ya. Açılacak sandık varsa. Silah sesi var önümde. Adam. Şu B sınıf sandığı açalım. Sonra buradan göreve gidelim. Zaten muhtemelen circle dışı kalacağız sonrasında. Araba var mı? Araba yok gibi maalesef. Adam.
Nereye bakıyorsun? Yerine AWP alalım artık ya. A sınıf sandık var. Biraz da yemeği göze alıp bulursak çıkan medkitlerle birlikte gidelim göreve. Ya burada uğraşamayacağım. O bize yerin altına falan indirtecek. Şuraya gelelim. Görevimizi yapalım. Çay görevlerini de bu şekilde bitirmiş olduk. Bir canımızı dolduralım. Gidelim arabaya.
Oyun sonlarına gelmişiz. Artık biraz daha stratejik oynamanın zamanı. Görevleri de bitirdik. Bunun video olmasını isterim. Şahsen ilk 5'e girmeyi temenni ediyorum. Az önce 26 kişi vardı. Ne ara 22'ye düştü. Zaten rakiplerimiz hızlı eriyor. Yani şuradan çiftlerimizi açalım. Bunları altın çıksın diye açıyorum. Gördüğünüz gibi. Şu an loot'a ihtiyacımız yok. Tabii ki silahımızın rankları daha iyi olabilir ama bu itemlerle de gayet oyun sonunda iş yapabiliriz diye düşünüyorum. Şurayı bir kırmaya çalışayım. Burayı bu arabayla kıracağım. İnat ettim. Tamam. Şimdi şu diğer arabaya geçeceğim. E'ye bassam da aynı etkiyi alacaktım ama inat meselesi. Önümüzde cümbür cemaat fight var. Bütün map oraya toplanıyor muhtemelen şu an. Ama benim şu an derdim high ground bulmak. Alan içi yüksek bir dağın tepesine çıkacağız. AWP ile sağa solu keseceğiz. Dağın sırtı biraz fazla dik geldi. Bizim arabaya burada ne olmuş ola ki? Benim silahın legendary'si var. Başka. Şimdi burada kafaya mermiyi yiyeceğim gibi hissediyorum. Yarı yakıt. Bunun yakıt durumuna bakalım. O da yarı. Bu araba daha mı güzel bizimkinden? Hadi biraz da bununla oynayalım. Hep kendi arabamızla oynadık. Biraz da başkasının arabasıyla oynayalım.
Burada güzel rank bir pompalı yok muydu ya? Vallahi yok burada. Pompalı da iyi. Bununla bir alan taraması yapalım. Yakınımızda var mı ıvır zıvır birileri? Yok. Sonraki alanı bekleyelim bakalım. Öyle arkamızda kimse var mı? Yok gibi. Önümüzde de görebildiğimiz kimse yok. Aa, parmaklarım acıdı. Bugün biraz fazla yorulduk ya. İş yerinde de bütün gün bilgisayar başındaydım. 12 saat bilgisayarda klavye kullandıktan sonra eve gelip Fortnite oynayan benim spatula işgal. Arasında çok bir fark yokmuş. %47, %57, o %10'luk yakıt bizi ihya etmez, bu arabayla oynayalım. Aha araba. Gidelim arabaya gidelim. Tamam vay arkadaş. Gidelim bir sonraki çembere. Önümüzde yine bir adet dağ var gibi. Aha. Mavi chest. Yanlış görmediysem mavi chest var. Yanlış görmüşüm. Zımbırtıdan varmış. Şu aslan mı, kaplan mı, sırtlan mı, kurt mu, ne zıkkımın köküyse bunun tepesine çıkalım. Kurt herhalde bu. Birileri bizden önce koğuşlanmış mıdır buraya?
Burada biri mi var? Bana mı öyle geldi? Sanki bir araba gördüm gibi. Ya double space kullanmak istemezdim. Buradan milleti haraslama gaming. Bunun arabasının lastiklerini kırayım. Öyle spreyleyelim. Araba patladı. 75 hasar vurduk. Buraya kimseyi çıkarmamam lazım. Hocam akıllı ol. Akıllı ol. Şimdi göster bakayım kendini bana. Vay şerefsiz seni. Aa, bunu yanlışlıkla kullandım. Defol git. Arabanın canını 200'lerdeyken falan bırakacağım. Madalyoncu geberdi. Küçük yakıt diyor. Hemen sağımızda adam var çalının içinde. Seni gördüm ama görmemezlikten geliyorum kanka. Umurumda değilsin. Çok daha önemli işlerim var. Birinci olabilmek gibi. Şuradan yukarı çıkış vardı değil mi? Evet. Alandan damage yemeyelim. Alandan damage yiyeceğiz. Tamam, yapacak bir şey yok. Şu an kendimizi bok gibi bir yerde bıraktık. Bu alanın içerisinde ama.
Yahu senin yapacağın işin. Alana gitmem lazım bir şekilde. Biri madalyoncuyu vurdu ve kimse madalyonu almadı. Bunda adam var mı? Arabada. Var. Evet. Bravo. Tebrikler. Kendimizi alanın içine sokmuşuz. Neredesin kanka? Abi şöyle bir arabayla birini vurduk. Sen de ölür müsün? Onu da arabayla ezdik. Hayır. Hayır, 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 hayır. Ölmek istemiyorum kesinlikle. Şimdi gel kardeş. Oyunun en güzel item'ı. Neredesiniz? Circle'la beraber ilerlemek istiyorum. Belki o ikisi birbirine girer. Aa, biz keşke şu fondip yerine bir tane şey alsaydık yukarıdan. 50'lik. Pardon. Mini. Arabalı. Bana herkes pusarak oynuyor.
O ikisi birbirine girsin. Birinci olmaya çalışacağım. O ikisi birbirine girdi galiba. 80 40 daha. Tamam. Sen salak mısın bana rushlıyorsun? Bu arabacı çocuk bizi ikinci yapmasın ya. Abi senin gerçekten kafana tüküreyim ya. Abi bu oyunda ikincilik benim lanetim. Lanet çıldıracağım ya. 14 can. Şaka gibi. Oturup hüngür hüngür ağlamak istiyorum ya. Yok arkadaşlar, olmuyor maalesef. Nasıl oynarsam oynayayım ben ikincilik benim lanetim ya. İzleyen herkese teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.